Arkadaşlar merhaba. Bugün Harun Kolçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Selam, hoş bulduk.
Kısa bir özgeçmişinizi alabilir miyiz?
Tabii, e, İstanbul doğumluyum. E, lise öğreniminden sonra amatörce müziğe başladım. yetmiş sekiz yılında profesyonelliğe başladım. E, Rıza Silahlı Poda Ritim altmış sekiz ile beraber askere gidene kadar. Oradan döndükten sonra küçük çalışmalarım oldu. Sonra en son e, Onno Tunç Orkestrası ile beraber Sezen Aksu'ya katıldım. yedi yıl Sezen Aksu Onno Tunç Orkestrası ile beraber çalıştım. Orada vokalistim, bas gitar çalıyordum. Sonra vokalistlik, sonra solistlik derken işte bugünlere geldik.
Ee, yaptığınız başarılı çalışmalardan sonra müzikseverlerin ilgisinden memnun musunuz?
Çok, oldukça.
Evet. Evet arkadaşlar, dilerseniz sorularınıza geçelim şimdi. Evet.
Daha önce Aşkın Nur Yengi ile birkaç sene önce çalışmalar yapmıştı. Acaba daha sonra gelecek yıllarda tekrar bir çalışma yapmayı düşünüyor mu?
E, Aşkın'la evet çok güzel bir başlangıç yaptık beraber. Şu anda e, beraber bir çalışma söz konusu değil ama çok özel bir durum için tekrar beraber çalışmak bana çok zevk verir. Sanırım ona da zevk verir.
Klasik müzik sever misiniz?
Fransız empresyonistlerini dinliyorum. Claude Debussy gibi, Erik Satie gibi, Maurice Ravel gibi filan. Fazla derinine inmiyorum yani bazen.
Evet.
Bazen.
Evet.
Nelerden ilham alırsınız?
Herhangi bir şeyde ilham almıyorum yani. Bir anda geliyor zaten bana sözüyle, müziğiyle. Yemek yerken, televizyon seyrederken, yolda yürürken küçük bir teybim var benim. Bazen yolda yürürken <laughs> geliyor, onu açıyorum, söylüyorum ajanlar gibi <laughs> konuşuyorum. Yani bir anda geliyor sözüyle, müziğiyle beraber. Herhangi ilham aldığım bir nokta veya bir şey yok. Ama genelde yaşadığım olayları yazıyorum.
Evet. Evet.
Özel bir müzik eğitimi aldınız mı?
Hayır, kendi kendime yetiştirdim. Bir de çok değerli hocalarla çalıştım. Böyle çok, o bakımdan çok şanslıyım yani. Çok değerli hocalarla çalıştım.
Evet.
Sinemayı hiç düşünmediniz mi?
Sinema babamın mesleği ama sinema çok bambaşka bir birikim gerektiriyor, bambaşka bir kültür gerektiriyor. O, ben sadece iyi bir izleyiciyim sanırım. Düşünmüyorum, hayır.
Bir müziğin oluşumunu, yani tamamlandıktan sonra bir şarkının neler hissediyorsunuz?
O yaptığım besteden bahsediyorsunuz. Ee, beğenisine güvendiğim kişilere dinletiyorum. Onların eleştirilerini alıyorum. Olumlu, olumsuz, yapıcı eleştiriler alıyorum. Ona göre düzeltmeler yapıyorum. Fakat sonuçta bakıyorum ki hı, güzel bir şey çıktı diyorum ve acayip mutlu oluyorum tabii. Çünkü yoktan var ediyorum, bir şey yaratıyorum. Yani o çok güzel bir şey.
Evet.
Müzik dışında herhangi bir uğraşınız var mı?
Yani bir arkadaşımın reklam ajansı var. Onun e, te- televizyon için jingle'larını yapıyorum. Onun dışında profesyonelce bir uğraşım yok. Ama antika gümüş biriktiriyorum.
Eski kitaplar biriktiriyorum. Pazar günleri bilmem İstanbul'u biliyor musun? Sahaflar vardır. Oralara giderim ben. İşte eski gümüşler karıştırırım, bir şeyler böyle. Kitaplar falan bakarım. Onları biriktiririm. Bir de kedim var. Onun da başım dertte. Onunla uğraşıyorum.
Spor yapar mısınız?
Aa, spor yapamıyorum. Ben çünkü küçükken çok e, bir sürü aksaklıklar geçirdim. Tırnak batmaları, onlar bunlar şunlar. Sadece bol bol yürüyorum. Biraz da yüzüyorum.
Tuttuğunuz bir takım var mı öğrensek?
Var.
Hangisi?
Sarı kırmızı. <laughs>
Başka soru sormak isteyen arkadaşlarımız var mı? Evet.
Sizin sanatçı bir aileden geldiğinizi biliyoruz. Sanatçı olmanıza da bir etken oluşturdu mu acaba?
Ya sanırım oluşturmuştur. Tabii babamın en azından sanat ortamının eve yansıması oluyordu. Bunun yanı sıra benim rahmetli sevgili anneannem ut çalar, şarkı söylerdi. Annem bir e, Türk sanat müziği korosunda uzun seneler boyunca çalıştı. Hep böyle müzik, sanat ortamında yetiştim. Herhalde ondan birazcık, biraz da genetik olarak sanırım.
Bir de müzikteki hedefinizi öğrensek.
Müzikte herhangi bir hedeflediğim bir nokta yok. Bunu hiç düşünmedim ama yani <clears throat> iyi vermek istiyorum. Duygularımı aktarmak istiyorum. Yani insanlarla duygularımı paylaşmak istiyorum. Zaten hissettiklerimi yazıyorum. Yani mesela bu ilk albümüm biraz hüzünlü bir albüm. Ama ikinci albüm çok neşeli bir albüm olabilir. Yani ne hissediyorsam onları insanlarla paylaşmak.